Yiğit.
Barış abi.
Yiğit.
Efendim abi. Efendim abi.
Yiğit.
Efendim abi, sesim geliyor mu? Alo.
Bu çocuk başımın belası ya. Bu Yiğit benim ömrümü yedi ya. No pain'ci yani, anladın mı? Fena sapığım yani.
Dur dur mama abi, dur dur. Ses
Ne?
Oha!
Ne?
Nasıl bir bal var ya? İşte bu çok sinirli abi.
Deme buna da artık yeter be.
Oo! Barış abi kimse hesabına gireyim yani.
Dolda mı lan bu?
Sıcak abi.
Burada burada gel. Oo, flash gel buldum lan. <laughs> Helalsiniz.
Abi bitti mi?
No pain.
Helalsiniz. Sana abi.
Doğru.
Abi kaç kromozom vardı?
Bunu birazdan sana attığımızı öğreneceğiz. Ay, zengin züppeleri gibi geziyoruz hadi.
Üstü kapanıyor. Aa, üstü kapanıyor lan.
Kapanır tabii kardeşim.
Üstü altın mı kapanıyor abi?
Ya altı kapı branda kardeşim. Başka bir şey oldu.
Abi bir düşünmem lazım. Yeni yapılmış resme ne denir abi?
Yaz arkadan yazıyor. Baba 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 baba. Ya yazma yazma söyle.
Go go go. Baba baba gel.
Ne, ne denir ne denir?
New resim abi.
New resim. Aslında new resim. O zaman Türkiye'nin en yeni şehri neresidir?
Nevşehir.
O ne lan?
O...
Ha mal.
Bir tane son bir sıcak yolla ya bana.
Sıcak mı abi? Abi izinsiz satılan meşrubata ne denir?
Yasak.
Ne denir?
Gayri meşrubat.
Son olarak söylüyorum ya. Rüzgar antik kentte nasıl eser?
Sasuke'cim nasıl eser can?
Oğlum sen de sana adamdan sordun, ben nereden bileyim?
Tarihi eser mi abi?
Evet, tarihi eser.
Oo, helal lan sana
No pain. Ya. Bu çocuğun harbi sıkıntılar var ha bu Yiğit'in. Yakışmış ama ha.
Alabiliyorum ya.
Çok iyi değil mi? Olur biter.
Şafak Etme ya.
Bedel oymuş ama.
Olayımız şu, beninle beninle. No pain. Bu sefer bir hanımefendisin. Mavi, sen bir beyefendisin. Sen beyefendiye taciz edeceksin. Sen de beyefendisin. Beyefendiyi sen koruyacaksın. Ya hanımefendi olmaz ya. Beyefendiler de taciz oluyor. Ben mesela rahat rahat şortumu giyip markete gidemiyorum mesela. Anlatabildim mi?
Ne yapacağız peki şimdi abi?
İşte bunu burada oyunda uyarlayacağız işte. Bak olay şu. Gösteriyorum. Geç oraya. Bak mesela No pain bu şekilde bak mesela.
Biliyorum abi, yaptım aynı.
Yavru.
Aynen bu şekilde, hadi gel. Sasuke sen de çek sağa çek sağa diyeceksin.
Taciz ediyorum abi şimdi.
Evet evet. Bak lütfen plana uyalım. Tamam mı? Kayıt başlıyor. Kayıt bir.
Yavrum ne yapıyorsun? Balık Ne yapıyorsun?
Buyur canım.
Dudaklarını yediğim.
İyi, sen...
Oğlum bunun hoşuna gidiyor Barış abi.
Sen niye dur demiyorsun?
Ya mavi sen aptal mısın?
Oğlum sen niye dur demiyorsun Sasuke? Kenara çek kenara role bir gir. Tamam hadi bir daha bir daha. Kayıt iki. Kayıttayız.
Yavrum ne yapıyorsun?
Buyur canım. Boş muhabbet sevmem, saat iki yüz.
Sağa çek sağa.
Abi boş
Barış abi. Sağa çek sağa.
Boş yaptı abi.
Evet, sağa çekeceksin.
Boş, boş yaptı abi şu an.
Ne oluyor? Ben ya aptal. Ya ne yapıyorsun oğlum?
Hayırdır birader, kulaklarını keserim ha.
Bu elini kolunu kırarım seni. Çık bakayım buraya.
Neyi kırıyorsun lan? Neyi kırıyorsun lan?
Ne
oluyor? Bir sıkıntı falan mı?
Görmezden gelin ya bunları, boş
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Bir sıkıntı mı var? Bir sıkıntı mı? Ha?
Kalk lan buradan.
Ne oluyor burada? Kardeşim ben vallahi.
Lan kalk vallahi.
Berat Berat efendim. Kardeşim bu kadar da belirtili yapma ya.
Aha, aha no pain girdi. Bak bak. <laughs> Lan yapma lan. Lan yapma.
Ben de öyle katılıyorum sana. Oğlum Türk şeyi söylüyor.
O makine git bir yere kur, sen de çalış No Pain. Hadi iş yap iş.
E,
Göbek büyüttün ya bütün gün.
Ne? Sasuke? Abi on saat çalıştım ya.
yani
Orayı bitirdikten sonra onu demeye çalışıyorum.
Tamam. Ha tamam, şimdi anladım abi.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı abi, şimdi anladım.
İnsana kaç tane kromozom var?
Ya.
İnsana kaç kromozom var?
kırk altı abi.
Balinada?
Efendim abi?
Balinada kaç var?
Balinada şimdi bir insan şey bir balina dört insan ediyorsa iki yüz falan, iki yüz kırk altı falan.
Nasıl yani bir, bir insan nasıl? Ha dört no pain edebiliyordur, o bir şey diyemem. Lan bunlara kalas lazımmış. No pain çiftlikten gidiyor.
Abi gene kestiler ya.
Sen nerede yaşıyorsun, senin böyle elektriğini kesiyorlar ya?
Abi Max Moğla işte ya.
Nasıl Max Moğla?
Nasıl Max Moğla?
Ama köklerini almadınız ya, ben ona bir tilt oldum ya.
Allah Allah ya.
Alacağım, ağacı kesiyorum, parçalıyorum.
Daha ne yapalım canım yani Sasuke?
O kayalıklar diyor iki tane daha var, no pain al onlarda.
Geliyorum abi.
Bir iki etrafta
Oğlum kayalık mıyım ben?
Oğlum ben niye şu an kendimi çok vasıfsız biri hissediyorum?
Öylesin zaten.
Aa evin içine ağaç girmiş.
Kanka Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O vasıfsızlığı ben de hissediyorum biliyor musun şu an bu işi yaptım diye.
Vallahi abi ya. Böyle teşekkür ya,
Ya sanki aynen hayır benim sanki böyle bir hayatta hiç yapacak bir şeyim yokmuş gibi, sanki tek derdim range oynamakmış gibi hissediyorum şu an.
Ben de <laughs> aynen aynen.
yani
Ne yaptık ya? Oo rahatsız oldum ben
Neredesin abi? Barış abi.
Şunu hızlı halledik.
Burada var. Ne, neyi canım?
Efendim No Pain.
Abi benim benim karakter elleri açtı, nargile istiyor. Oho.
Daha da nargile istiyor.
Sen günü hızlandır, günü hızlandır.
No Pain. Bye bye. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Kaç lan No Pain kaç. No Pain kaç.
Hadi, hadi kalk.
Kalk kalk lan. Oo. Doğru git. Doğru git. Gel buraya gel gel. Sen hak ettin.
Gel gel bir ve bir gel.
Gel.
Cihan gelme Cihan.
Gel.
Ya aptal doğru.
Lan Barış abi.
Allah. Bak No Pain var ya, No Pain Sasuke'ye atarsa bak kahkaha atarım burada. Burada felaket olay patlar.
No Pain dur. Alo. Ya bak hak ettik köpek.
Oğlum sen kaçtın lan. Aç lan yolu.
Ben olsam düşerdim ya.
Bak sinirleniyor ya bir de bir de sinirleniyor No Pain. Menemen yap desene.
Aç, aç. Aç yolu. Bak çok sinirliyim şu an.
No Pain bas bas bas.
Yavaş gel vallahi gelme No Pain. Oğlum yapma lan.
Tepkilisiniz. Çok.
Yapma. Değilsiz. Ya baksana şunlara.
Adam gibi adamsın lan No Pain. Sana da artı beş veriyorum.
Oo,
Bana artı kaç abi?
abi Sıkıştırdı Barış abi, gelmem lazım.
Sana eksi altı.
Oo, vallahi olmaz ya.
Ciddi misin sen?
Vallahi abi acil gelmem lazım.
Nereye lo? Geliyor geliyor kardeşin geliyor.
Gel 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 bizim adamı sıkıştırmışlar topla.
Abi.
Oğlum sen hayırdır lan?
Helal lan sana.
Oğlum rahat ol lan.
Kim bu gelen?
Benim benim.
Gel buraya gel, sen demeyecek beni atıp devam ettin lan. Düş hadi düş. Düş hadi düş. Düş.
Çık çık.
Düşlüyorum sana.
Çık. Çık.
Dur abi dur abi.
Valla düşmedi. Düşmedi gel.
Ya illa Ben de mi vurayım?
gel.
Düş lan.
Gel.
Çok.
Deli oldum.
Oğlum senin b***yim muffin burada, tamam mı?
Oyda görmek isteyen şey pardon.
Emir
Ben galiba
arabanın frenleri tutmuyor ya, kafayı
Oğlum No Pain sen neyi başarmaya çalışıyorsun?
Abi oradan geçiliyor ya. Barış abim, aslan abim benim.
Barış abi adamdır bu arada ya.
Sasuke'de olan arabayı da Conjure'un beynine bakarak yapmışlar herhalde.
Küçük.
Abi Kıbrısça'da cidden öyle bir şey yok mu?
Salak Kıbrısça ne?
Kıbrısça. Her konuşanı Barış abi tilt oluyor, haberin olsun.
Ya arkadan ittirip vurma a**ına koyayım, çiğ köfte arabası bu ya.
Bu neler artık.
Abi senin kolunu bacağını ikiye ayırarak nefes aldıramayasıya kadar
Nasıl bir küfür oğlum, deli misin sen?